Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde çok ilginç bir şey var. Bu aslında bir tarih dersinden çok daha fazlası. Bir ulusun kendi kurucu hikayesini genç nesillere nasıl anlattığına bakacağız, hem de Türkiye'deki bir sınıf projesi üzerinden. Yani eğitimle kimlik nasıl inşa ediliyor, gelin hep birlikte görelim. Şimdi size bir soru. Tarihi nasıl canlandırırsınız? Yani o eski tozlu sayfalardan çıkarıp nasıl böyle elle tutulur yaşayan bir şeye dönüştürürsünüz? İşte bugünkü kaynağımızın tam da merkezinde bu soru var ve cevap aslında basit. Öylece oturup dinleyerek değil, işin içine bizzat katılarak. Peki bu incelemede nasıl bir yol izleyeceğiz? Aslında tam da öğrencilerden istenen gibi adım adım gideceğiz. Görev ne? Ona bakacağız. Sonra planlama, hikayeyi yani içeriği oluşturma, bunu sunma ve en sonunda da nasıl yaptım diye bir değerlendirme. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız görev. Görevin adı Atatürk'ü Tanımak. Bakalım bu projenin temelinde öğrencilerden tam olarak ne isteniyor? Projenin merkezinde pano diye bir şey var. Nedir bu pano? Aslında bildiğimiz sınıf panosu ama burada bir nevi yaratıcı bir tuval gibi düşünün. Öğrenciler araştırdıkları, öğrendikleri her şeyi bu panoda görsel bir şölene dönüştürüyorlar. Yani soyut bilgi burada somut, elle tutulur bir şeye dönüşüyor. Peki öğrencilerden istenen görev ne? Gayet net. Milli mücadele hakkında bir pano hazırlamak. Yani Türk tarihinin o kritik dönemi. Bu aslında sadece ödevini yap notunu al durumu değil. Daha çok ulusal bellekle bir köprü kurmaları için bir davet gibi. Tamam, görev belli. Peki sonra hemen işe mi girişiyorlar? Hayır, sıradaki adım planlama. Bu kısım bize gösteriyor ki böyle bir iş sadece yaratıcılıkla olmuyor. İyi bir strateji şart. Başarının sırrı sağlam bir planda yatıyor. Talimatlar da gayet açık. Diyor ki, dur, hemen başlama. Önce bir plan yap. Panoda ne, nerede olacak ona karar ver. Ve tabii ki öğretmenin verdiği zamanda işi bitir. Bu aslında sadece bir tarih ödevi değil, bildiğiniz minik bir proje yönetimi dersi. Planı yaptık, şimdi sıra geldi işin en özüne, kalbine, içeriye yani hikayenin kendisine. Panoya neler konulacak, hangi bilgiler, hangi görseller seçilecek? İşte burası gerçekten ilginç. Çünkü öğrencilerden sadece şu oldu, bu oldu diye bir liste yapmaları beklenmiyor. Çok daha fazlası var. Milli mücadelenin o kritik dönüm noktalarını anlatmaları lazım. Her şeyi kronolojik olarak sıralamaları, derste öğrendikleri yeni kelimeleri kullanmaları, hatta ve hatta savaş zamanı milletin çektiği zorluklardan örnekler vermeleri isteniyor. Anlayacağınız bu bir ezber testi değil, tam anlamıyla bir sentez ve uygulama projesi.
Ve geldik üçüncü adıma, yaratım, yani üretme aşaması. Burada anlıyoruz ki olay sadece güzel bir pano hazırlamak değil, bir de o panoyu sınıfa sunma kısmı var. Yani işin içine sunum ve iletişim becerileri de giriyor. Yani aslında yaratım süreci iki ayaklı. Bir tarafta yaptıkları araştırmayı, buldukları görselleri bir araya getirdikleri o fiziksel pano var. Diğer taraftaysa ben bu konuyu anladım ve size de anlatabilirim dedikleri sözlü sunum. Kısacası biri ne bildiğini, diğeri de o bilgiyi nasıl sunduğunu gösteriyor. Hatta sunumla ilgili talimatlar da oldukça net. Öğrencilere deniyor ki sesini herkesin duyacağı şekilde ayarla, beden dilini de etkili kullan. Bu çok önemli çünkü bilginin sadece cebe atılacak bir şey olmadığını, aynı zamanda başkalarıyla paylaşılması gerektiğini vurguluyor. Ve şimdi geldik sona. Belki de en ama en önemli aşamaya, değerlendirme. Ama bu, öğretmenin not verdiği bir değerlendirme değil. Bu, tamamen kendi öğrenme sürecine dönüp bakmakla ilgili. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Proje, panoyu teslim edince bitmiyor. Hayır. Ne zaman bitiyor biliyor musunuz? Kendi yaptığın işin başına oturup ben ne yaptım diye düşündüğün zaman. Bu eğitim anlayışı insanın kendi öğrenmesi üzerine kafa yormasına, yani daha teknik adıyla üst bilişe çok değer veriyor. Kullandıkları öz değerlendirme listesi de tam olarak bunu yapıyor zaten. Bakın, plan yaptım mı, kritik dönüm noktalarını ekledim mi, verilen zamanda bitirebildim mi gibi sorular var. Öğrenciler bu listeyle kendi çalışmalarını hedeflere göre bir nevi check-up'tan geçiriyorlar. Ama iş burada da bitmiyor, değerlendirme çift taraflı çalışıyor. Bir yanda öğrenci kendine soruyor, neleri iyi yaptım, nerelerde daha iyi olabilirim? Bu öz değerlendirme. Diğer yanda da arkadaşının çalışmasına bakıp, belirlenen kurallara göre arkadaşıma nasıl yapıcı bir yorum yapabilirim diyor. Bu da akran değerlendirmesi. Yani hem kendini tanıyorsun hem de düzgün geri bildirim vermeyi öğreniyorsun. Harika değil mi? Kaynaktaki şu cümle aslında bütün felsefeyi özetliyor. Güçlü yönlerini belirle, geliştirmen gereken yönler içinde öğretmeninin dediklerini dinle ve bir sonraki çalışmanda daha iyisini yapmaya çalış. Bakın, amaç geçmişi yargılamak, not kırmak falan değil. Amaç geleceğe bakmak, sürekli daha iyiye gitmek. Tam bir gelişim odaklı bakış açısı yani. Ve tüm bu incelememizi yine kaynağın içinden çıkan çok güçlü bir soruyla noktalayalım. Diyor ki, Atatürk'ün çocukların eğitimine bu kadar önem vermesi toplumumuzun gelişimine nasıl bir katkı sağlamış olabilir? İşte bu soru küçücük bir sınıf projesini alıp kocaman bir toplumsal vizyona bağlıyor. Bizi de düşünmeye itiyor değil mi? Gerçekten de eğitim bir toplumu nasıl şekillendirir? Bu sorunun cevabını da size bırakalım.